Fener'den teklif geldiğinde ben dedim ki ben istemiyorum abi dedim. Ben gitmeyeceğim.
Ben Amerika.
Ben gitmeyeceğim dedim. Fener beni sezonun yarısı ortasında istiyordu. Şöyle bir şeyler var abi, olaylar var. Şimdi Beşiktaş'tayken ben 3 yıllık kontrat yaptım. Beşiktaş'tayken işte NBA çıkışı diye bir madde var kontratta.
NBA olsa serbest kalır.
NBA'ye gitmek istersen ben hiçbir şey ödemiyorum. Para vesaire hiçbir şey ödemiyorum. Zaten NBA bir para ödüyor takıma. Aldığı takıma her türlü bir para ödüyor. O yüzden ama ben Fener'e gitseydim abi şöyle bir madde oluyor. Çünkü Fener bana büyük bir para verecek. Eğer Alperen NBA'ye giderse ben 3 milyon euro para istiyorum. Anladın mı abi? Ve NBA bunun bir yerine kadar ödeyebiliyor. Mesela 800 bin dolar ödüyor. Gerisini sen ödüyorsun. Yani bu benim hayatımın şeyi olacaktı.
Aynen, hatası olurdu.
Hatası olacaktı ben gittim. Ben bunu biliyordum. O yüzden ben teklifleri kabul etmedim. Ben gideceğim abi dedim Beşiktaş'ta. Ben hani Fener'e gidip şimdi Beşiktaş'ta 30 dakika oynuyorum. Fener'e gidip 15 dakika oynamak istemiyorum ben abi.